Nesrin, bir yere mi gidiyorsun sen?
Evet.
Evet de ne demek? Nereye gidiyorsun?
Sen bana az önce buradaki konumumu çok iyi hatırlattın. Ben bu akşam burada kalamam. Zeynep'e gideceğim. Orada kalmak istiyorum.
Nesrin.
Kerim lütfen. İzin ver gideyim.
Nesrin,
Buraya gelir mi? Efendim Selda Hanım.
kimle konuşuyordun sen?
Ben. Ee, arkadaşım rahatsız. Ben onunla konuşuyordum da yazık çok hasta. Ben de onun yanına gideceğim. Onunla konuşuyordum. Siz iyi misiniz?
Nesrin. Seni Mehmet bıraksın. Ha?
Kerim lütfen.
Ya çok şükür.
Hoş geldin.
Ya İnşallah beni buraya boşu boşuna getirmemişsindir akşamın bir saati.
Girsene.
Cüneyt.
Beğendin mi? Ee, senin için yemek hazırladım. Umarım yemek yememişsindir.
Hı hı, yemedim.
İyi. O zaman seni sofraya alalım.
Yardım edeyim sana.
Yok. Bugün ben sana hizmet edeceğim.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.